Ali! Metin!
Hilmi?
Hilmi abi.
Yine mi siz lan? Yine mi siz? Siz varsınız değil mi bu işin içinde? Biliyordum vallahi da billahi da biliyordum. Anam tamam. Geçti. Sakin. Tamam.
Ya Hilmi vallahi billahi bizim bir günahımız yok ya.
O İngiliz anahtarı var ya. O İngiliz anahtarı...
Ay.
Bekleyin lan. Bekleyin. Hilmi abiniz geliyor. O şey var ya Boğaz Köprüsü. Boğaz Köprüsü'nü yapmış. Çok az kaldı. O üçüncü köprü var ya. O üçüncü köprünün inşaatının bitmesini beklemeyeceğim. İnşaatını bilirsin. Göreceksiniz. O alet çantasındaki bütün eşyaların hepsini böyle çıkaracağım size. Çok az kaldı. Hilmi abiniz hepsini halledecek. O icadınızın hepsini sizin böyle sokacağım çıkaracağım, sokacağım çıkaracağım.
Ya bizim sana ne gibi bir yamuğumuz olabilir ya?
O yamuğun kralını ben sizi kapı kapı dolaştırıp bana da büyük Hilmi demesinler.
Hilmi abi kendimizi ifade etmemize bir izin versen bu çirkin laflara gerek kalmayacak ha bak. Hacılar.
Asıl ben sizin yüzünüzdeki ifadeyi... Ötmedi bu. Neyse. Bayağı bir ferahladım. Hilmi ferahladı. Gidebiliriz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar. Malım, mülküm benim bu ya. Bu iş daha bitmedi. Ali, Metin, görüşeceğiz. Ya Süleyman amirimin benim burada olduğumdan haberi var mı? Ben sadece kamyonun sahibiyim. Hiçbir şey bilmiyorum ya.
Amir şu anda meşgul. Müsait olunca görüşürsün.
Demek meşgul. O zaman müsait önce nezarethane eder misiniz?
Tamam geç geç uzatma.
Ya bırak kolumu. El Grande.
Geçmiş olsun beyefendi. Hayırdır, mevzu nedir?
Kardeş, mevzu biraz çetrefilli. İki it başımıza bir iş getirdi. Buraların aklını almaya geldik.
Hayırdır beyefendi?
Metin ve Ali diye iki çakal var benim semtten. Onların yüzünden biz de alıntı olduk. Buradan bir çıkayım. Bak onları ne şekillere sokacağım ben. Mini etek giydirip mikrodalgalarına elektrik manyağı yapacağım.
Beyefendi bir insana benziyorsunuz. Pek size yakışmıyor bu laflar.
Kardeş, ben ölmeyi bayılmak sanıyorum. Sabah yürek giyip öyle çıkıyorum evden. Bu iki it akıllarınca benimle yürek güreşi yapacaklar. Yaptırırlar mı lan adama?
Ben yerinde olsam o ikisinin kılına bile dokunmazdım.
E bizde epilasyonculuk baba mesleği. O nasıl olacak? Hı? Hı?
Kızma be abi. Ben soruyorum. Nerede şimdi o ikisi?
Dışarıdalar ya. Serbest bırakıldılar.
Bu kadar mevzuya bulaşmışlar ama serbest bırakılmışlar. Bence mevzu biraz karışık. Sen hiç bulaşma derim.
Hakikat ya. Onlar nasıl serbest bıraktılar ki? Hilmi bunu şaibeli buldu.
2, 1, başla.
Hadi lan Kartal, daha hızlı lan.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
Lokumda boncuk bulma yarışması Şerif abi. Bir tane lokumun içinde boncuk var, artık kim önce bulursa.
İyiymiş, iyiymiş. Bana bak, ne zaman biter işiniz?
Bitirdim lan lokumları. Hani boncuk? Boncuk yok Deniz. Boncuk nerede lan?
Lan boncuklu lokumu da yemişsin mal. Kartal gitti 100 liraya.
Ulan lanet olsun ya.
Yine boncuk bokumdan çıkacak.
Halbuki hiç de sevinilecek bir şey değil ha. Atalarımız niye böyle bir deyimi tercih ettiyse arkadaş.
Şu tarafa gelin, şu tarafa. Gel, sabilerden uzaklaşalım. Deniz, oğlum senin namını çok duydum. Bana bir karı bul.
Şok artık. Buyur abi.
Karı, karı, bir karı bul.
Ulan bunca yıllık arkadaşım ben bile lafa böyle direkt giremedim. Adam oyuna girer girmez kaleciyle karşı karşıya kaldı lan.
Ne yapacaksın abi karıyı?
Deniz.
Söyleme. Sakın söyleme abi.
Lan Deniz. Deniz bu nasıl bir canavar lan yanındakinin lokumlarını yiyor.
Ya Deniz abi al şu hayvanı yanımdan ya.
Buldum buldum. Sayı sayılır değil mi?
Cınnah sayılır.
Vallahi gençler resmen kanunda boşluk buldum.
Ne diyorsun dayı sen ya? Birini mi öldüreceksin?
Yok lan, ne kadar itlik, ne kadar bokluk yaparsam yapayım cennete girmenin yolunu buldum. Torununun torununu görünce direkt cennete gidiyormuşum lan.
Da.
Zincirin son halkasında biraz arıza var. Torunumun oğlu biraz mal. Bir kadın görse altı pasta topla buluşan güve gibi kala kalıyor sıpa.
İyi de bizden ne istiyorsun sen dayı ya?
Senden bir şey istediğimiz yok lan kılıçsız battal gazi. Bundan istiyorum. Deniz, bizim oğlana bir karı bul.
İyi de bulduğumuz karı oğlanı beğenecek mi peki? Öyle deveyi görmeden paçaları sıvama.
Deve. Deveyi.
He?
Dereyi görmeden mal.
Dereyi? Dere? Paça. Paça. Ha? Ha? Ulan ben de diyordum ne sapıkça bir atasözü ha. Mecbur kalmadıkça da kullanmıyordum. Meğerse ne güzel bir manaya geliyormuş.
Ya Kartal. Neyse. Abi biz öyle şeyler yapamayız, kusura bak.
Vallahi siz bilirsiniz gençler. O zaman ben de size musallat olayım bari ha. Ne yapayım?
O zaman ben elimdeki numaralara bir bakayım ha. Kartal ne dedin?
Hala yola gel.
Deniz! Deniz! <laughs> Resmen karnında boşluk buldum lan.
Lan bir gel amına koyayım, bir gel. Tövbe tövbe.
Aa, bu benim arım, balım, peteğim, kirvem Metin değil mi ya o? Metin! Ulan fakirlik insana neler yaptırıyor be. Şimdi temizlikçi mi oldun? Madem durum buydu Metin, neden bana gelmedin bu oğlum? Benim canım, ciğerim, kirvem Metin temizlikçi olmuş. Ben eve temizliğe başkasının anasını çağırıyorum oğlum ya. Seni çağırırdım. Neyse ya, senin bedenin senin kararın. Çok da fifi. Bu eczane ne tarafa düşüyor?
Tükürükleri takip et, yerdeki dost doğru gidersin.
Ben de mahallede dolanıyordum da bir manitama uğrayayım dedim. Hatırladın mı? İsmi Eda. Bir hediye aldım da.
Onu verecektim.
Ahşap kolye ne lan? Lisecisin bu mal. Sen Eda'yı yazarken Da'yı ayırdın mı lan?
Dahi anlamındaki de ayrılmıyor mu kanka? Kız dershaneye gitmeden eczacılığı kazandı. Buna dahilik denmez de ne denir ya?
Vay çakal. Adam mizahı resmen silah olarak kullanıyor, görüyor musunuz?
Ya aslında ben hediyenin etkisini önce sende test edeyim. Tutarsa Eda'ya veririm dediydim. Belli ki tuttu ya, içim rahatladı. Teste giren değneklerin %100'ünde başarı sağlandı.
Emrah'cığım bak bu değneği vücudunun muhtemel yerlerinde test ederim. Öyle ki seni almak isteyen ikinizi set halinde almak zorunda kalır ha.
Emrah mı? Kim oğlum o? Benim adım Emre. Sadece Eda bana Emrah der.
Ulan adamın kızı tavlamak için geliştirdiği taktikleri görüyorsunuz değil mi? İyice de aldım, abondanı oldum.
Sen kimle konuşuyorsun oğlum? Benle konuşurken bıyık boşluğuma baksana ya. Biz Eda ile ilk tanıştığımızda ben adımı yanlış söyledim. Şimdi de salak olduğumu düşünmesin diye düzeltemiyorum da. 5 senedir adımı Emrah sanıyor. Bir tek sen gerçeği biliyorsun Metin. Aramızda bak ama kanka, tamam mı?
Vay arkadaş ya, şu salaklığı bile herif avantaja çevirmiş, görüyor musunuz? Pısırık Emre'den karizmatik Emrah'a evrilmiş. Ben de hala gidiyorum kızın karşısında kafamda soğan kırıyorum. Oğlum git ayarlarımı bozun benim. Yürü git lan buradan hadi.
Sana da bir titreme geldi mi ya kanka?
Yok oğlum çifter işlik yerim ben hep.
Lan yoksa telefon mu çalıyor? Dur bu he. Benim telefon titriyormuş. Demek ki bana ondan oldu. Aa, Tüpçü Fikret dayım arıyor ya Sivas'tan. O kadar adamdır ki şekerinden yenmez. Tanısan sen de çok seversin. Alo, ha dayı. Tamam, Allah belanı versin, uzatma. Duyun devam edeyim. He söyle. Seri numarası neydi? Aklında tut. 58 F 76.
Ulan herif bir de bize hafıza taşeronluğu yaptırıyor ya.
Tamam, tamam geliyorum. Tutturmuş Emel Sayın olmadı, şimdi Tarkan olsun diyor. Seri numarası neydi ya?
Peki 58 F76 lan.
Tamam. Neyse şimdi benim işim var. Ben gidiyorum. Hadi öptüm kanka.
Öptü ya lan manyak. Dudakla yanağın birleştiği en narin bölgeden öptü. Şerefsiz. Lan bu beni öpüyorsa Eda'yı... 58 76 lan! Bir çekil bakayım. Alık alık bakma oğlum, yürü git hadi. Hadi. Eda bir konuşabilirsek.
Konuşacak ne var Metin? He?
Eda!
Ne? Hı?
O geldi. Metin!
Metin abi ne yaptın ya?
Emrah'ım lan ben. Hey!
Ana pardon abi, sizin <laughs> Metin abiyle aranızdaki fark 3,5 numara gözlük kadarmış ya.
Bunu alın dışarıya. Bunu buradan alın.
Ama baksana aynı Metin abi değil mi bak.
Metin, ne haber lan devrem?
Metin!
Hocam!
Yine ne hadise çeviriyorsun lan hayvan herif?
Hocam!
Şu güzel ortamı bozuyorsun. Bak herkes gözlüklü, sen takmamışsın.
Hocam özür dilerim.
Çık dışarı bekle. Şu gözlükleri de al tak, ortama uy biraz.
Olur hocam.
Yürü.
Hocam.
Getirdik amcayı işe yaramıyor diyordunuz. Aha da nasıl yaradı?
Sus lan.
Özür dilerim abi.
Saygısız. Sana diyorum kızım sana. Ben ne konuşurken yüzüme bak. Her şeyi Emrah planladı diyorum lan.
Ya diyelim ki Emrah planladı. Kız seninle evleneceğini düşünüyor. Ona ne diyeceksin acaba?
Benden iyisini mi bulacak? Ne? Dinle diyorum sana ya.
Şunlara bak, bunlar nasıl insanlar, bu nasıl mahalle arkadaş ya. Eşek görse anırmayı unutur.
Metin.
Ne Metin'i kızım, Emrah'ım ben.
Şaka yapma.
Aha, Emrah'ı öptü. Emrah'ı gördün mü? Emrah'ı öptü, Emrah'ı öptü.
Metin. Bu kim be?
Vildancığım sen başka birini öptün. Artık beraber olamayız.
Ben onu sen sandım Metin.
Vallahi mı? Çok doğal öyle sanman. Yalnız sen artık benim karım olamazsın. Bu İç Anadolu kültürü benim işime işlemiş. Yapacak bir şey yok.
Peki sen bekar mısın?
Ya yürü kızım ya, yürü git yürü. Allah belanı kaldırsın, yürü git.
Yaptığın şaka hiç hoş değildi Emrah.
Allah Allah. Sen bir şaka yaptı, ben güleyim o zaman Eda. Sanki kendisi bana Cem Yılmaz amına koyayım.
Hadi aslanım, hadi küfürlü konuşma. Hadi aslan parçası, hadi. Hop, hop. Oğlum yesene lan şunlardan.
Benim mekanımda küfür mü etti o ya? Kaslı Deniz. Onun yüzünü kaydet. Bir dahakine paramparça görmek istiyorum.
Emredersin bosum.
Aferin Tosun.
Bir tane atayım mı?
Otur yerine. Otur yerine. Otur abim yerine. Otur yerine. Kaç yaşına geldin geri zekalı.
Oh be! Yemeğimizi yedik. Çayımızı, çorbamızı içtik. Manzaramız da o biçim. Bir haftadır menemen yiyoruz. İçim dışım domates oldu ha.
Domates mi? Ne domatesi ya? Patatesle yaptım menemeni. Fark etmediniz mi ya?
Eline sağlık koçum. Çok güzel olmuş. Cem, Onay. Rapor verin.
Teraviye gidip ayakkabı çalmıyor muyuz? Neyin raporu?
Gazete ilanı diyorum oğlum. Çıktı mı?
Çıktı. Mırın kırın ettiler. Mırdım kırdım birkaç kemik yayınladılar.
Oku bakayım ne yazmış.
İhaleye gireceksiniz ama arkanızda dayınız mı yok? Enişteniz babanızdan kalan dükkana mı çöküyor? Kreşinizdeki iri çocuk zorla yemeğinizi mi alıyor?
Hedef saat 3 önünde. Akrep gibi kız. Ya kolun olayım. Feyyza. Kız.
<laughs> Ne haber Yavuz ve Midilli?
İyilik Feyyza. Nereye kız? Mahallenin prensesi.
Mahallenin tren sesi mi? Ya niye öyle dedi ki, sesim kalın diye mi acaba?
Prensesi, prensesi. Ulan kıza hiç sevgi göstermemişler be. Prensesi, prensesi anlayacaktır ma. Ne zaman geldin be Feyyza?
Ne diyorsun lan sen? Nasıl konuşuyorsun oğlum Feyyza ablanla?
Oğlum ne havası lan? Ne konuştuk biz seninle?
Tarık bak bana ne dedi? Ben de sana güvenip sokaklara çıkıyorum. Hakaret üzerine hakaret. P.
Lafını geri al, özür dile Feyyza ablandan.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun oğlum sen?
Oğlum bak seni gebertirim lan. Sen kimi gebertirim lan? Seni geberteceğim. Konuştum lan. Kalk lan ayağa. Kalk lan. Kalk lan. Yürü be. Yürü lan. Yürü. Yürü. Bırak lan. Bırak.
Feyza'nın yakasından düşmek için kaç para istiyorsun? 3 lira veririm sana.
Lan yürü git.
3,75.
Biz dövüşmeye başladık ikimiz. Bir baktık ki ta buraya kadar gelmişiz.
Allah Allah. Amerika'nın manisini bize satmaya çalışıyor bebe. Yemezler aslanım. Ne işiniz vardı burada? Dökülün bakayım, dökülün.
Biz şey...
Ne?
Feyza'yı gördük biz.
Senin Feyyza dediğin Feyyza ablan mı lan? Hani şu aranızda 15 yaş fark olan.
Feyza. Meme.
Ben bunu öldürürüm, derisini yüzer istediğim yere...
Gel lan buraya! Bir dakika, bir dakika. Yapmayın ya, beyler.
İyice mahalle kahvesine çevirdiniz burayı.
Turgut abi bırak! Feyyza sizin başınızda!
Vuş! Bulaşık makinesi nerede? Abileri sattılar mı yoksa arabaya mı taktılar?
Anneciğim, sen bana bulaşıkları yerleştir dedin ya.
Dedim.
Heh, bana yön belli etmeyince ben de makinenin içindeki bulaşıkları dolaplara yerleştirmişim.
Kız, kirli kirli bulaşıkları dolaplara mı koydun?
Bir süre sonra anladım yediğim boku.
Bunu temizliğe mi koydun? Ha? Bunu da mı temizliğe koydun?
Anneciğim ben anladım durumu da işte biraz zaman geçti.
Feyyza, şimdi söyle bana kızım. Hangi tabakta bunların kirli olduklarını anladın? Göster, imha edeyim. Kirece gömeyim ben onu.
Of.
Makine nerede?
O da şöyle oldu anneciğim. Baktım ki makine su akıtıyor.
Heh.
Ben de seni hiç rahatsız etmeyeyim dedim. Servise çağırdım. Makineyi alıp götürmemiz gerekiyor dediler. Aldılar götürdüler.
Nesi varmış?
Bilmiyorum dedi.
Sormadın mı?
Anne sormasam nasıl bilmiyorum diyecek.
Hani öyle mal gibi gönderdim makineyi sormadan.
Anneciğim sordum dedim ya.
Nesi varmış?
Bilmiyorum dedi.
Öyle mal gibi gönderdin yani.
Ben küçükken bu Ayşe'yi çok kınardım. Ondan bunlar benim başıma geliyor. Pardon, çarptık.
Allah'ım ya Rabbim, ne oldu bu kadına ya? Bunalıma falan mı girdi?
Gelin beyefendi, gelin. Sollu gelin. Hop, sollu, sollu beyefendi. Sol, sol halen sağa kırıyor. Öbür sağ, öbür sağ olmayan sol. O sağ değil, öbür sağ. Yahu beyefendi sollu gel. Ya dur, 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 dur ben alayım, dur. İn kardeşim. Geç. Bu kadar yeteneksizlik bir bünyede.
Anahtar sizde mi kalıyor?
Anahtar sizde kalıyor. Para bende kalıyor. Peşin çalışıyorum. Peşinen de giriyorum mevzuya müsaade edersen birader.
Bursa cezaevinde 6 ay yatarım var. Ablamı dövüyormuş eniştem. Gittim, bıçakladım, yattım, çıktım. Temiz temiz ekmeğimin peşindeyim. Ateşle, ateşle.
Ne kadar?
Ya güzel kardeşim, gönlünden ne kopuyorsa. Bak arabanı park ettik. Yıkarım da istiyorsan. Çiçek yaparım. Asker olurum, kimse elleşmez. Ateşle.
5 lira para üstü alayım.
5 liraya ben bu arabayı yıkarım. Ama öyle suyla falan yıkamam. Böyle ters çeviririm yıkarım. Dalga mı geçiyorsun lan sen benimle? Ne 5 lirası lan? Bir de üstünü vereceğiz sana.
Tamam tamam beyefendi, ilgilenirim ben. Kardeş ne ayaksın sen?
Bir şey yok abi. İşimizdeyiz, gücümüzdeyiz, ekmeğimizin peşindeyiz.
Otopark lan burası. Hiç otoparkta değnekçilik yapılır mı?
Yol kenarında hiç yapılmıyor. Her yeri kapmışlar. Hani serbest piyasa ekonomisi, rekabet yaratalım dedik, imkanı yok. Dövüyorlar. Çok pis dövüyorlar abi. İki aracın arasındaki ufacık yere döve döve soktular beni. İki aracın arasına döverek paralel park ettiler abi. Kaç kişi yapabiliyor bunu? Gözünü seveyim.
Şoföre sürüş mü öğretiyorsun sen? Bak ben hobi olarak dövmem adam. İşi sanata çeviririm. Seni öyle bir yontarım ki içinden Davut heykeli çıkar. Benim dövmeyeceğim ne malum?
Çünkü dövmezsin. Neden? Anneme benziyorsun sen. Evet. Hani şimdi böyle göbekli, bıyıklı, pis bir adamı anneme benzettiğim için gocunmuyor muyum? Gocunuyorum ama yaklaştım sana, aktım abi. Mayıs'ın ikinci pazarında mutfak robotu alasım var sana.
Beni şimdi anana mı benzetiyorsun?
Aynen. 5 lirası bende kalsın mı? Menemen mi yaptın?
Nereden bildin?
Kokmuşsun. Bir çatal nasipleneyim.
Yok, başka zaman olsa verirdim ama şimdi vermem. Çok tatlı olmuş.
Paylaşmak daha tatlı be annem.
Anne diyor bana hala ya. Gerçi hoşuma gitmedi de değil ha. Ha, dünden kalan bir tencere barbunya var. Gel onu vereyim.
Barbunya olmaz. Barbunya bana babamdan miras kalsa reddi miras davası açarım yeminle. Zaten baba nedir ya? Anne bakar çocuğa. Ben anneyi severim. Annem.
<laughs> Hadi hadi anlaşıldı. Sana yarım somun ekmek, bir başta soğan vereyim de karnını doyur. <laughs>
Adamın içindeki kadına seslendim, yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam!
Ananı sikeyim. Ya. Kaçıncı boyut lan bu? Abi ne yapıyorsunuz?
Ya köyden akrabalar gelmiş, cemaat yapıp namaza durmuşlar topluca. Ben de kaçtım tabii evden.
Senin de çakallığın bize gelince he, yaşıtlarına hayır hesenat. İkili oynuyorsun Şerif amca.
Ama kıbleyi yanlış gösterdim, ne haber? Gene yaptım hainliğimi. İşimi şansa bırakmam.
Toplu günaha girmiş, tek tek de işlemiyor.
O zaman asıl sorumuzu soralım. Berber arkadaş ne iş?
Ya bizim dükkanda etraf kıl tüy oluyor. O yüzden sizin burada yapıyorum. Siz de benden çıkan kılı tüyü üstüpü zannediyorsunuz, asıyorsunuz duvarlara.
Şerife mi bu senin saçının kılı mı lan?
Yok, onlar saç değil. Yani bana aitler ama saç değiller.
En az 2 senelik, en az 2 senelik abi. Öldü. Abi şunu çek.
Ya koskoca adam komple tıraşa geliyor. Utanıyorum. Artık dayanamıyorum, tiskiniyorum. Ya yaşlılara olan saygımı, sevgimi yitirdim. Ben İzmitliyim, pişmaniye yemiyorum ya. Karımla arkadaş gibi olduk. Çoluğum çocuğum olmayacak ileride.
Tamam ben anladım. Ben çok iyi anladım. Ben Eda'yı bir yemeğe götüreyim abi, ne diyorsun?
Oğlum sen direkt nikaha bas ya. Var mısın lan sen? Eda seninle niye gelsin yemeğe lan?
Vallahi bu sefer öyle bir planım var ki dişi sinek bile karşı koyamaz. Ben gidiyorum. Nasıl veriyor kız?
<laughs>
Peki lan!
Abi o zaman ben de işe gideyim diyor.
Kızım sen bugün izinli değil misin? Hani bugün denize giderim diyordun. Hafiflerim, belki deri değiştiririm. Kaslarım açılır belki diyordun. Denizin altında nefesimi kaç dakika tutabiliyorum ona bakacağım abisi diyordun. He? İzinli değil misin lan sen yoksa bugün?
İzinliyim abi. Ben denize mi giderim dedim. Aman izinliyim. Ne zaman dedim ya? İzinliyim abi. Benim kafa gitmiş. Eto bitmiş. İzinliyim abi. O zaman ben de kafayla gideyim. Kafamı alıp gidiyorum.
Allah Allah. O zaman ben gideyim.
Olur.
Şerif abi yakala. Abi bunu döküyorsunuz, bittikten sonra yakıyorsunuz. Hadi.
Deneyimliyim. Gidin, gidin, gidin. Oğlum sen de perdeleri kapat. Gören neden olmasın. Ben de yavaş yavaş soyunayım artık.
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigaraya alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Seyirciler hazır mıyız?